Eda dikkat et Eda. Ortada içinden geçerler ha. Ara Ş- Araplara denk gelme ha.
Firavun. Eda vallah var ya yakalarsalar.
Ş- Araplara denk gelme ha.
Nerede?
Eda.
Oo arka uzunu var. Oha oha Firavunlu gel gel. Hemen kaldır. Seni var ya yiyeceğim şimdi, sen dur. Full headshot vurdum ona. Ben arkadakine sıkıyordum, o burada. Kiti olan var mı?
Enemies ahead!
yedi altmış ikisi olan var mı? Eda <laughs> Eda Eda nereden geldiyse bak. Furki hemen sağ tarafındaki mavi var ya, tek katlı orada. Ha orada. Aldım onu da. Bir kaldı orada.
Solda burada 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 gel.
Firavunlu var.
Burada. Bitirdin mi?
sekiz. sekiz tane mermim var. Bitirdi bitirdi. Firavunlu'yu.
Ben, biri bana gelsin de arkadaki adam gelecek.
Fatih düştü. Git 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 Fatih'e git.
Aha gidelim. Şu benim ilk baydıklarımı oynayalım.
Adam var.
Aa adam var adam var bak. Berilli var. O berilli burada. Ha bunun arkasında. Fatih oynasana Furki Fatih.
Enemies ahead!
Adam sargı bezi alayım bari.
Aynı Romazo.
<laughs>
Red var.
Dikkat edin beyler.
Önümüzdeki binanın üstündeler.
Oha.
Baylan attım kendine.
Oğlum ne yapıyorsunuz la?
Yedi bayağı. Yedi bayağı.
Oğlum ne?
Aşağı atladı.
Geldiler.
Benim üstüme çıkıyor.
Niye çıkıyorsunuz lan bodozlama? Botlar. <laughs> Eda öldün mü lan?
<laughs> Oğlum ben kapıyı açarken ben öldüm.
İndi. Eda Arap bindi. Oğlum sen niye gidiyorsun? Üstümde adam var dedi adam.
Adam.
Geliyor lan.
Abi pink gibi bir şey oluyor bana. Ben o
Fatih alsana Furki'yi.
Dur.
Yine bot geldi ama.
Furki.
Furki neredesin?
Kaldırmıyorlar la. Kal üst kattayım.
Atla aşağıya Furki.
Oğlum atlayamam, üst katta çık lan.
Yourself aç kanka.
Adam var. Koşuyor. Yolda koşuyor. Yapıştır. Oy. Alırsın. Alırsın. Burada burada burada.
Enemies ahead!
Balkon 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 balkon. Bir kaldı evin arkası. Ben kapının önünde bakıyor bak.
Cam basıyorum.
Kaldır kaldır, cam basıyor.
Ben de cam basıyorum.
Ben onu görmedim ya.
Sen bir gitme. Nerede dedi sen? Önümde evin içinde mi?
Evin içinde geliyorum, dur dur.
Ha bu evin içinde.
He. Yapıştır kapının önünde.
Önümden bir kişi daha baydı.
Kastı.
Bekle canı doldurayım. Dur.
Daha zevkli. Araç geliyor Fatih. Fatih yoldan araç geliyor. Tam önümüzden.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben nasıl düşüyorum lan? İki kişi sandım.
Oğlum benim spreyim adam düşmüyor lan.
Gel gel.
Bu ikiye dayanan sen oldu.
Sorma kanka. Hızlı ol.
Oğlum benim spreyime adam düşmüyor lan.
Çatı.
Çatı çatı.
Ölmen lazım. Bir, bir, bir.
Tamam ki.
Direkt bombalayın oraları.
Lan.
Görmüyor.
Yukarıdan aşağı iniyordu. Bak.
Tamam gördük. Burada.
Bir daha o.
Enemies ahead!
La ben buradan görüyorum ha.
Oğlum burada adam arıyor.
Jennifer Lawrence.
Ha adam. Sıktı sıktı.
Kulübenin orada ya.
Bunu bombalayalım mı? Kulübenin içine gir. Kulübenin içinde mi hala?
He. Ha molotof.
Aynen.
Hayır. Çek yak. Yak dışarı çıksın, ben yapısı yapıştırayım.
Kaldıramadı seni.
Ulan Fatih'e bak nasıl kaçıyor lan.
Fatih da fan- fantazi yapıyor ama Fatih. Tavalayalım mı Fatih? Ne diyorsun? Tavalayalım mı?
Adam mantarda.
Mantarda mı? Dur flash atacağım. Sen geç, flash atacağım, tavala. Tamam mı? At dur dur dur.
Bekle.
Atladı. Git git.
E tav tavala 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 ben de geliyorum.
E tav tavala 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 ben de geliyorum.
Tavalama tavalama yapalım.
Helal lan.